Yoruldum.
Şu salaklara bak ya. Deli resmen bunlar.
Seni kovalamaktan. Anlamamaktan. Tam yanımda derken yine kaçmandan. Seni suçlamaktan, suçlanmaktan yoruldum.
Sana da merhaba.
Pardon. Kusura bakma. Kafam dağınık biraz.
Neyin var?
Boş ver. Kimse yok mu?
Yok. Nasılsa sen geleceksin diye çıktılar.
İyi misin? Yedin mi bir şeyler?
Yiyemedim. Canım hiçbir şey istemiyor.
Ha, olmaz. Yemen lazım. Pizza seversin sen. İsteyeyim mi?
Yiyemiyorum ki. Hadi gel yanıma otur biraz. Ayakta kalma.
Handan.
Ay ne var? Arkadaşım değil misin? Arkadaşıma sarılıyorum işte. Ne olmuş?
Açsın sen. Bir şeyler isteyeyim ben sana.
Kemal, bunu izleyelim mi?
Olur. Sen bilirsin.
Seni kovalamaktan.
Bunu ilk sen izletmiştin bana, hatırladın mı?
Yakalayamamaktan.
Hadi ya.
Anlamamaktan.
Hatta yeni çıkmaya başladığımız zamanlardı. Ben filmin sonunda çok ağlamıştım da.
Seni suçlamaktan, suçlanmaktan yoruldum.
Sen de gülmüştün. Neymiş efendim? Yok filmi beğenmeseymişim bir daha benimle görüşmeyecekmiş. O zamandan belliymiş yani. İlişkimizi hep terk etmek üstüne kurmuşsun. Hep benden vazgeçecek gibi yaşadın sen.
Bunları konuşmak istemiyorum Handan.
Sen mi söylüyorsun bunları ya? Üç gün önce yanımdan kalkıp İstanbul'a gelen sen. Şimdi bana
Sen beni hiç, benim seni sevdiğim gibi sevmedin değil mi?
nasıl bir sınavsın sen Feriha?
Hiç mi sevmedin beni Kemal?
Nasıl bir oyun oynuyorsun ben?
Bana kaç kere seni seviyorum dedin. Hepsi yalan mıydı?
Ben
Kaçma.
sevgi neymiş bilmiyormuşum.
Handan ağlama lütfen.
Ben seni çok sevdim Kemal. Hem de çok.
Kalk. Bu konuları kapattık. İyi değilsin sen. Bir elini yüzünü yıkayalım hadi.
Kimse seni benim seni sevdiğim gibi sevmeyecek.
Hadi toparlan biraz.
Tamam ya. Sen git. Sen de git. Sen de git.
Handan. Handan, iyi misin? Merak ediyorum seni Handan. İçeri gireceğim.
İyiyim bir tanem. Birazcık rahatlamak istedim. Şu bornozu uzatır mısın?
Kendin al.
Of Kemal, of! Ne bu bakışlar? Bir saatler olsun demek yok mu arkadaşım?
Ben çıkayım da sen giyin.
Ha gerek yok. Duş o kadar iyi geldi ki. Sinirlerim yatıştı biraz. Bence sen de almalısın. Gerginsin. Sana masaj yapayım mı?
Giyin artık. Üşüteceksin. Giyinmemişsin hala.
Ama sen böyle yapmaya devam edersen üstümdekini de çıkaracağım, haberin olsun.
Ne oluyor sana Handan? Bu konuyu hallettiğimizi sanıyordum.
Anlaştığımız falan yok Kemal. Ya niye benden kaçıyorsun? İlk defa mı beni çıplak gördün?
Yeter.
Bence de yeter artık. Ben sana aşığım. Ya çok yalnızım diyorum. Sana çok ihtiyacım var diyorum. Ben seni çok seviyorum Kemal. Sen de beni seviyorsun da işte. Aklın biraz karışık.
Handan. Bak. Benim kafam karışık falan değil. Aksine hiç olmadığı kadar net. Biz seninle sadece arkadaşız. Bunu anla artık.